Kapı açık da kimse...
Cemil.
Allah Allah. Hayır kapı açıksa madem içeride niye kimse yok? Hani madem kimse yok kapı niye açık değil mi?
Hakan. Allah Allah. Sezgin. Sezgin Türesan. Lan sen ne yapıyorsun ha? En son kuyruğunu kıstırıp Kıbrıs'a kaçmışsın. Ne oldu? Ada dar mı geldi?
Kışın sevmiyorum.
Ha, ha. Evet yazık, kumarhanelerini elinden almışlar da. Sen şimdi kumarsız yapamazsın. Ne yapıyorsun? Ha? Tavuk mu koşturuyorsun?
Bir, iki, üç, dört. Bu akşam sana bire dört oynayacağım M K C.
Ah Sezgin. Boksörle ne ilgin var?
Emin ol senden daha geçerli sebeplerim var.
O zaman acilin önüne atılan yirmi adam senin köpeklerinde. Öyle mi?
Mesleki deformasyon diyelim. Ama şu an birini sorgulayacak durumda değil gibisin sanki. Ha?
Bak Volkan, adamlar cesaretlerini gösterebilmek için bir ring yapmışlar ama hepsinin elinde silah. Yani ayıp olmuyor mu biraz?
Bence ayıp, ayrıca çok saçma.
Öyle mi diyorsun? Alayım o zaman belindekini.
Evet. Volkan sen de koy.
Komiserim biz bu arkadaşları tanıyor muyuz?
Boksörün peşinde tek biz değilmişiz.
Benden önce bulursanız ki hiç sanmıyorum, söyleyin ona kaçacak yeri yok. Girdiği her delikte onu bekliyor olacağım.
Bence o da senden pek haz etmiyor. Dikkat et. Yoksa yirmi birinci adam olursun.
Sen beni merak etme.
E ne yapacağız o zaman?
Ben dövüş severim. Ama izlemesini. Görelim bakalım ne durumdasın.
Ben onu tutayım.
Komiserim!
Volkan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.